Bodrum'da bir şahıs evine girdiği kadını öldüresiye dövdü. Kadın olaydan sonra serbest kalan şahsın tekrar kendisini darp etmesinden korktuğunu belirterek yetkililerden yardım istedi. Güvenlik kameralarına da yansıyan darp olayı Gümbet'teki bir evde meydana geldi. Evinde tek başına yaşayan kadının evine gelen bir erkek bir şeyler konuştuktan sonra sırtında sakladığı demir levyeyi çıkartıp kadına vurmaya başladı. Başından ve vücudundan yaralanan kadın kapıyı açarak dışarıya kaçtı. Dışarıda da kadına vurmaya devam eden şahıs daha sonra gözden kayboldu. Darp sonucu yaralandığı için hastaneye kaldırılan ve kafasına 15 dikiş atılan kadının vücudunun birçok yerinde de morluklar oluştu. Savcıya giden kadın güvenlik kamerası görüntüleriyle kendini döven şahıs hakkında şikayetçi oldu. Polis tarafından yakalanarak adliyeye sevk edilen zanlı ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
9 Temmuz Perşembe günü hiç tanımadığım bir kişi tarafından evimde demir levyeyle öldüresiye darp edildim.
Evet. Nasıl oldu? Anlatabilir misiniz?
Tanımadığım bir kişi tarafından kapım çaldı ve kapıyı açınca direkt benden para istedi.
Evet.
Ben de neye uğradığımı şaşırdım. Elini beline atınca silah veya bıçak çıkaracağını zannettim. Kendimi can havliyle dışarı atmaya çalışırken arkamdan demirle kafama vurmaya başladı.
Evet. Nerelerinizde morluk var?
Kolumda,
Evet.
omzumda ve kafamın 7-8 yerinde, her yeri dikiş içerisinde kafam şu anda.
Evet. Peki şikayetçi oldunuz mu?
Kesinlikle şikayetçiyim ama savcılık tutuksuz yargılanmak üzere serbest bıraktı. Ve şu anda bu şahıs aramızda elini kolunu sallayarak geziyor.